Selam ışıklarım. Ben geldim. Evet, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmek istediğim ama vlogların araya girmesi ve geçen hafta bilmiyorum bir çekemedim bu videoyu. Başlıktan da anladınız zaten. Selena'nın kırmızı halı görünümlerini inceleyeceğiz bu videoda. Yaşasın. Yani merak ediyorum Selena'mız geçmişten günümüze neler giymiş, neler yapmış. Onlara bakacağız. Umarım videodan keyif alırsınız. O zaman hiç daha fazla lafı uzatmadan efendim videoya geçelim. Şimdi ilk bir dakika siz evet gene aşağıda mısınız, yukarıda mısınız? Önce bir kendimi tekrar bir... Şimdi daha iyi oldunuz. Tamam. İlk olarak Victoria's Secret'ta bu giydiği elbiseye bakalım. Şimdi güzel. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 2014 döneminde falan giymiş olması lazım ama sallıyor da olabilirim. Hiçbir fikrim yok. Ama beğenemediğim bir şey var Selena'nın, neden bilmediğim bir şekilde. Bu elbiseyi beğenmiyorum. Benim favorim. Hemen favorime geçelim yani. Bu elbiseyle ilgili çok bir şey yorum yapamam. Güzel. Kötü değil. Ama bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Yani bir dakika ben kenara kayacaktım. Kaymadım <laughs> kenara. Bir şey görüyorsunuz da neyse. Tamam, kenara kaydım. Şimdi daha rahat beni de görebilirsiniz, resimleri de. Şimdi ikinci olarak benim favorime geçiyorum. Bilmiyorum, bu elbise çok güzel. Bu arada Selena'nın elinin simli olduğu video falan var bu elbiseyle. Ama ben gerçekten bu elbiseye aşığım. Yani Selena'nın giydiği, gerçekten Selena'nın giydiği en güzel kırmızı halı elbiselerinden bir tanesi. Şimdi bu arada ben şunu da söyleyeyim. Taylor ve Selena arasında hani hangisinin kırmızı halı görünümlerini daha çok seviyorsun derseniz eğer, çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Taylor'ın kırmızı halı görünümlerini ben daha çok seviyorum ve daha çok beğeniyorum. Çünkü kadın çizgisini bozmuyor ama ne bileyim bir güzel giyiniyor. Ya bilmiyorum. Bence güzel giyiniyor. Bana göre. Benim favorim kırmızı halı görünümüm bu elbise. Bu arada önümde bilgisayar var. O yüzden benim buradan bakıyorum. Telefonla çektiğim için. Şimdi bir diğeri benim de <coughs> boğazım. Ay, ben bunu nasıl unuturum? Ama bu da çok güzel. Tamam bak, maviyle bu kapışır. Tamam ben evet, şimdi diyeceksiniz ki düz bir elbise. Evet, düz bir elbise ama çok güzel. Yani bayağı güzel yani. Selena da bu fotoğrafta kötü çıkmıştı. Normalde güzel görünüyor.
Hatta bakın güzel göründüğünü hemen koydum kenara. Ya çok güzel görünüyor aşkım ya. Peri kızım benim. Sıradaki elbisemize geçelim. Bir dakika, bunu da indireyim. Met Gala görünümü. Abi en güzel Selena'nın ve peri kızı olduğu Met Gala görünüm bu görünüm işte. Yani şu görünüm dünyanın en güzel görünümü bence. Peri kızı gibi. Selena'nın aslında Met Gala içinde. Gerçi bir elbise daha var. Linçlendiği ve herkesin Selena'yı linçlediği bir elbise vardı. O elbise karşımıza çıkacak mı acaba? Onu özel olarak mı aratmam lazım? Kırmızı halıda çıkar mı? Çıkmadı. Yok. Neyse, onu en son göstereceğim. Hangi elbise olduğunu muhtemelen ihtimalle Selena fanları anladı ama o elbiseyi en son gösteririm. Ondan sonracığım efendim. Bu ne? Bunu nerede giymiş? Allah için bunu nerede giydin sen? Bu ne ya? 40 yaşın, Allah rızası için 40 yaşındakiler giyiniyor Selena böyle. Bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun sen bizle? Yok abi, ben bu elbiseyi kabul edemiyorum. Ben bu elbiseyi bir kere daha görmüştüm. Bu ikinci görüşüm. Çok dikkat etmemiştim. Ama gerçekten bu elbise ne Selena ya? Bir de makyajıyla şeyle 100 yaşında gibi olmuş. Selena, çok kızıyorum sana. Burada usta eğitici öğretmen şeye modaya yön veren ESİN ATEŞ varken gidiyorsun saçma sapan modacılarla çalışıyorsun. Neyse, bir şey demiyorum. Evet. Bakın bu yeni giydiği bir elbise. <coughs> Bence bu da güzel. Tamam, ben bunu da beğeniyorum. Mesela bu yaşına göre. Tamam mı? Bana kalırsa yaşına göre gerçekten güzel. Beğendim, bu elbisesi de güzel. Benden onay aldı. Bu arada benim simlerim görünüyor mu? Biolis'in standında denedik gratiste. Hiç sormayın. Alamadım. <laughs> Ama aklım kalmadı değil simlerde. Yani açıkta vardı. Bu arada alamadım derken de nasıl denedin diyecekseniz testerı vardı açıkta. Onu şeyle, Tuğçe ile denedik. Tuğçe'yi bilmiyorsanız bir önceki videodan görebilirsiniz. Evet. Tamam, bu elbisemizi de gördük. Sonra sıradaki elbise efendim. Sıradaki...
Allah için bu ne? Bak bundan da nefret. Bu görünümden de ben nefret ediyorum. Burada da çıkmış anasının gözü. Burada da 50-60 yaşında. Bu görünüm ne Allah için ya? Gerçekten de 50-60 yaşında gibi çıkmış. Sizce de öyle değil mi? Yani. Olmuyor Selena. Yani bu ne ya? Mesela bu da fena değil. Bak bu da güzel. Ama o yan gelmesini sevmedim ben bu elbisede. Evet güzel ama elbise ya tam uzun olabilirdi ya da bir yerde kesilebilirdi. Yani neyse siz göremeyeceksiniz. Yani kısa olan yerden tamamen kısa olsaymış demeye çalışıyorum. Anlatabildim mi bilmiyorum. <coughs> Güzel ama dediğim gibi çapraz gitmesini sevmedim. Ben de ne kadar böyle... Neyse. Bakın bu elbise de çok iddialı. Ben bunun önünü gördüm. Evet, size de önden göstereyim. Bir dakika, arka görünüm bu şekilde. Bu çok iddialı bir elbiseydi. Bunu ne zaman giydi hatırlamıyorum. Gene 2014-2015 döneminde giymiş olabilir. Önden de böyle görünüyor. Tamam mı? Güzel. Ama bilmiyorum. Ya Selena biraz yaşından büyük giyiniyor bana kalırsa. Yani bir yaşını şey yapamıyor hanımefendimiz. Yani şu anda da mesela yaşından büyük giyiniyor oluyor ama o gençlik döneminde 22, 23, 24 döneminde gerçekten çok yaşlı giyiniyormuş. Neden bu kadar yaşlı giyiniyor bilmiyorum. O yüzden Selena. Selena, Selena, Selena. Ondan sonracığıma bu elbise bakın. Ben bunu unutmuşum. Ben bunu nasıl unuturum? Anne video çekiyorum. Neyse. <coughs> Bu elbiseyi gerçekten çok seviyorum. Selena'nın en sevdiğim elbisesi olabilir. Ha, bu görünümü gerçekten sarışınlık da yakışmıştı. Çok güzel olmuştu. Herkes bu kırmızı halıda Selena'yı gördüğümüzde sarışın sarışın. Ha, hepimiz şoka girmiştik ya. Şeyde Wolves mu? Wolves. Nasıl okunur bilmiyorum şarkının ismini. O şarkıyı performansını sergilediği akşamın kırmızı halısı bu. Evet. Ya, anladınız siz beni. Ben çok beğenmiştim. Gerçekten çok güzel. Aşkım bu maviden de öte bir şey. Bu mavininki de değil yani. Bu yani benim favorim.
Ondan sonracığıma mesela bu da güzel ama o pelerinli arkadaki sevmedim. Olmasaymış bu elbise de güzel olabilirmiş bence. Ama bir sevemedim Selena. Ah Selena ah. Düzgün elbiseler giysen öleceksin sanki. Sonracığıma efendim. Ha bakın. Durun. Nerede o? Bulamamışım, vazgeçtim, tamam. Peri kızı. Burada Selena peri kızı. Yani şu görünüme bakın bir ya. Burada yanlış hatırlamıyorsam 22 yaşında olabilir. Belki de daha da küçük, bilmiyorum. Ama çok güzel. O saçları falan yani. Selena. Bakın. Selena'nın en güzel dönemi bana kalırsa 2015 Revival dönemi. O şeyle Adidas'la falan işbirliği yaptığı dönem çok güzel. Puma ile işbirliği yaptığı dönem de çok güzeldi ama o Adidas'la Revival dönemi bambaşka. Onları ben çok seviyorum. Yani umarım Selena öyle bir döneme tekrar girer diyeceğim de bu biraz artık zor olacak. Yani Selena'nın öyle bir döneme girmesi gerçekten zor. Yeni albüm çıkardıktan sonra da bunu daha önce de konuşmuştuk bir vlogda galiba Merve ile beraber. Ya yok yani o kadın artık, Selena artık müzikle ilgili hiçbir şey yapmayacak. Kendini oyunculuğa verir muhtemelen. Yani ben konser falan vereceğini zannetmiyorum. Yani bu videoda da söyleyeyim. <laughs> Bir önceki Merve ile olan videoda da söylemiştim de. Neyse. Bakın bu da güzel. Bu da şeker. Bu da güzel çıkmamış ama bu da güzel bence. Selena'nın güzel görünümlerinden bir tanesi. Evet. Güzel bu elbisesi de. Ben beğendim. Benden onay aldı. Ha bakın fotoğrafını buldum. Şu performans işte. Bu performansı sergilediği ödül töreniydi o şeydeki. Kız bu ne? Bu da çok güzel. Bakın kadının duru bir güzelliği varmış. Şu anda tekrar o duru güzelliğini istiyorum ben ya. Bilmiyorum, kendini çok büyüttü, şey yaptı. Tamam yaş aldın anladık. Tamam büyüksün biliyoruz. Hani artık 30 küsürlü yaşlarına girdin de gene de ne bileyim. Yani şu güzelliği işte o gençliğindeki o benim dönem, benim yaşımdaki yani 24 yaşındaki dönemi yok Selena'da. Keşke o dönem olsa tekrardan.
Aa, bakın bu da var. Bu da çok tatlı. Bunu nerede giydiğini hatırlamıyorum. Nerede giymişti hiç hatırlamıyorum ama bu da çok tatlı bir elbise. Mesela burada da yaşına göre giyinmiş, tamam mı? Ya Selena'ya bu tarz, yani demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Bu tarz elbiseleri yakıştırıyorum ben. Bakın tam halini de göstereyim. Giyinmiş halini. <coughs> Bakın böyle ay, yeşil çantası da kötüymüş, Allah kahretmesin. Neyse böyle giymiş. Bu güzel yani, saçı makyajı falan güzel. Mesela şeylerde. Ama o yaşlı dediklerimde de ne yaşlısın bak ablacığım, ne yapıyorsun sen ya? Ondan sonra bakın bu da yenilerden galiba. Yani yeni dediğim en az bir 3 senesi vardır da. Bu da güzel ama ayakkabılarını ben şey yapamamıştım, bunu da sevmemiştim ilk gördüğümde, yani kırmızı halıda gördüğümde, ama elbisesi düz, sade, saçı toplu falan. Güzelsin yani, makyajın güzel. Sen güzelsin kızım. Kendi güzelliğini kullanamıyorsun. Kullanamıyorsun. Revival dönemine tekrardan öyle bir döneme giriş yapman lazım senin. Sen böyle güzel, narin bir güzelliği olan bir kızcağızımız, kadıncağızımızdın. Yani. Ah Justin. Justin kızın gençliğini çaldı. Gençliğini çaldın Justin. Allah kahretmesin seni. Evet, linçlendiği elbisesine de geçip artık yavaştan videoyu bitireceğim. Heh, bakın. Burada elbisesinin tam halini, ya makyajı da kötüymüş, Allah kahretmesin. Gerçekten kötü de ben bu dönemde bunu savunmuştum. Ama linçlemek de gerekmiyordu, biliyor musunuz? Linçlemek hiç gerekmiyordu çünkü çok alınmıştı. Neyi anlatmak istediği bilinmiyordu. Şöyle göstereyim elbisenin arkadan görünümünü de. Güzel elbise ama yani bilmiyorum, Selena çok bronzlaşmış. Bir şey yapmış. Böyle bir bilmiyorum. Bir beğenemedim seni Sel. Başka Met Gala görünümü var mı Selena'nın? Vardır kesin de. Bak burada da bu elbisesi de yani. Ama nikahın mı var Selena böyle bir elbise giymiş? Met Gala'nın konusu neymiş acaba? 2015'te giymiş bunu. Ama yok yani anneciğim, çok kötüsün. Beğenmedim Selena.
Bir de böyle bir görünümü var. Bununla da artık bitirelim. Bu da güzel. Öyle. Tamam. Bitti. Bugünün videosu da bu kadar. Bunu siz muhtemelen haftaya hafta içi izleyeceksiniz. <coughs> Neyse. Konuyu çok uzatmayayım daha fazla. Daha fazla bir şey yapmayayım. Şuradan çıkan Instagram adresinden beni gidip takip etmeyi Instagram'da unutmayın. Eğer Instagram'dan gelmediyseniz, YouTube'dan keşfettiyseniz. Hem YouTube'dan keşfettiyseniz hem Instagram'dan geldiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanal bildirimlerimi açarsanız da çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Öpüyorum.